Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün mumluk yap- yapacağız.
Plastik kaşık çatallan değil mi?
Malzemelerimiz evet. Kaşık arkadaşlar.
Pom pom.
Bir sürü pompon, yani gerekene kadar.
Mum.
Mum,
Çakmak.
kavanoz ve çatallar. Arkadaşlar bu çatalları
Kavanoz değil, kavanoz kapağı.
Bir de silikon.
kavanoz kapağı ve silikon arkadaşlar. Çatallarımızı eşit bir şekilde dörder tane yapıştırıyoruz şu şekilde. Sonra şuradaki kaşıkları hepsi eşit olacak şekilde kesiyoruz. Kesip geliyoruz.
Evet, önceden hazırlamıştın.
Evet.
Evet.
Dörder tane kestik biz.
Onları da şimdi yapıştıralım.
Evet.
Ben silikonda yardımcı olayım size. Çünkü silikon tabancasının basma yeri bozulmuş. Arkadan böyle desteklemek gerekiyor.
Tamam anne yeter.
Tamam, yapıştır sen hemen.
Pıt dedi. Bıt bıt dedi. Bıt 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 bıt.
Yapıştır oraya, çöktür parmağınla. Tamam. Tutmadı mı?
Yo, yamuk yapıştırmışsın anne birazcık. Oldu.
Tamam.
Teşekkürler.
Diğerlerini de devam ettirelim.
Evet.
Buralarını yapıştırayım ben.
Sen bu... Anne şura.
Ya sıkayım silikonu.
Anne şurası.
Burası mı? Neresi olduğunu göstersen bana.
Şurası. Yok şurası. Heh tamam. Buraya yapıştı. Tamam yeter yeter. Ay puf dedi.
Tamam, hemen yapıştır, kuruyor çünkü.
Ben gibi.
Diğeriyle aynı ölçü olmasına dikkat et. Güzel görünsün diye.
Çok güzel.
Çöktürmen lazım biraz oraya, yamuk oldu.
Oldu. Evet. Bunların hepsini arkadaşlar bu şekilde yapıştırıyoruz. Şura.
Gözüküyor değil mi videoda?
Görünüyor mu? Evet görünüyor. Pınar arkadaşlar göster istersen.
Tamam, yapıştır hemen. Çabuk ol. Çabuk ol anneciğim. Kuruyor.
Çabuk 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 çabuk. Ver ver ver. Anne bu yamulmuş. O elim yanıyor. Evet arkadaşlar şu şekilde yapıştırıyoruz. Sonuncuyu da yapıştırıyoruz.
Bak o kaşık güzel olmadı, görüyor musun? O evet.
Bu mu?
Onu zamanında geç yapıştırdın.
Kaşık kırılacak anne.
Hemen yapıştırman gerekiyordu.
Sen biraz üstüne yapacakmışız aslında. Şunu çıkartayım. Evet anne şunu şuraya. Buraya geçme. Tamam.
Hemen yapıştır.
Biraz tut.
Üf, elim yandı.
Evet, öyle yaparsan daha rahat olur.
Oo, elim yanıyor. Tamam. Evet arkadaşlar, böyle şekilde yapıştırıyoruz. Şöyle görünsün.
Evet, şunu şuradan.
Hı. Ha, şurayı geçme. Evet.
Hemen yapıştır bunu.
Tutacak yeri de yok. Elim de yanıyor.
Hmm.
Zor oluyor birazcık. Bunu annenizden veya babanızdan yardım da alabilirsiniz arkadaşlar. Evet anne, o da.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar e, mumu da yapıştırsak mı anne?
Mumu yok, yapıştırmaya gerek yok. Onu kapağın içine koyarız daha sonra. Pomponlarınızı değerlendirin. Şu kaşıkları şu tarafa alabilirsiniz işiniz olmadığı için.
Ben bu montu yapacağım.
Evet. Kardeşin sana versin hangi renkleri istiyorsa.
Tamam.
Ben pomponlara da silikon süreyim.
Şöyle aralarına küçük küçük.
Evet.
Dur ben sıkabilir miyim?
Önce kök,
Sıkılmıyor ki anneciğim,
Sıkabilirsem.
önce kalın renklerden başlayalım.
bozulmuş. Ben şu arka tarafından destekliyorum.
Siyah böyle kara olduğu için siyah kara yapmayalım bence.
Tamam, gerek yok o zaman.
Şöyle maviyle başlıyorum Pınar.
Siyah olsun ya.
Tamam, Pınar siyah da olsun diyor.
Siyah da güzel.
Dur anneciğim bir saniye kımıldatma. Tamam, hemen yapıştır.
Da güzel.
Pınar sen ver hangi renkleri istiyorsan ablana.
Ancak olsun.
Tamam olur, hangini istiyorsanız fark etmez.
Hem de yine aynı renk olsun.
Oo, elim yanıyor.
Değişik değişik.
<laughs> Elime yapıştı anne.
Hadi ver, başka silikonla devam edelim.
Bir de bu.
Şöyle şu ortasına. Aa, senin elin kımıyor.
Tamam, hemen yapıştır. Bak o elinle tuttuğun yere de yapıştırabilirsin bir tane farklı bir renk.
Yapıştıracağım. Şöyle mor mu yapayım en sevdiğin renk?
Hayır.
Başka istiyormuş ablası.
Kalpli rengi mi başlayalım önce? Kalın konuşalım.
Tamam.
Yapıştır. Sen Pınar seç, ablana ver.
Ay sonra bu şeylerini alacağız değil mi?
Bir de bir de bu olsun.
Silikonun kabukları geldi çünkü bak.
O önemli değil. Onlar sonraki iş.
Hmm.
Getir.
Düzeltirsin sonra.
Turuncu gibi sarı gibi.
Turuncu o.
Yapıştır hemen.
Oo, elim yandı.
Burada sarı var abla.
Evet arkadaşlar, böyle güller de yapıştırabilirsiniz siz.
Tamam, o kendi yapışır. Çok çöktürmene gerek yok.
Ne renk yapayım? Aa, sarı güzel olur bence.
Ver Pınar.
Evet hadi.
Sarı şimdi.
Şöyle ortaya ne? Tamam.
Yapıştır.
Tamam.
Ver Pınar, sen hazırla.
Şimdi mavi.
Ana yapmışız. Kırmızı yapmamışız.
Olsun, önemli değil.
Bak kırmızı verebilirsin.
Kırmızı.
Hı.
Siyah yapmamışız.
Hı.
Siyah bir tane.
Kır- siyah da yapalım.
Yapıştır hemen.
Akıyor. Siyah kan aktı.
Evet, maalesef bozuk şey, silikon tabancası.
Şimdi siyah.
Herkeste de olabilir yani. Ve oldu.
Bir tane mor kaldı.
Üç tane mi kaldı pomponumuz?
Ha bir tane daha varmış.
Mor.
Mor yapmadık değil mi? Tamam. Farklı renkler olsun.
On gözükmedi. Hmm. Peki de yardım. Rengarenk rengarenk. İki tane kaldı anne.
Olsun, onlar da kalsın.
Onlar da senin olsun.
Senin olsun, oyna.
Evet.
Göster arkadaşlarına bir. Daha sonra mumu da koy ortasına. İçini de göster istersen. Kavanoz kapağından böyle. Evet, bir de içini, içine koyalım onu. Önce bir ben yakayım isterseniz onu kızlar.
Hı?
Daha sonra içine koyalım. Nasıl bir şey çıktı ortaya görelim.
Tamam.
Çakma alayım.
Çok güzel oldu. Ay korktum.
Tabii çakmakla çocuklar çakmakla oynamaz. Bunu büyük büyüklerinden yardım alacaklar.
Biz yaklaşmayalım.
Korkmayın anneciğim.
Hı. He.
Nasıl bir şey oldu gösterelim.
Bak güzeller. Ya.
Evet. Böyle hoş bir şey oldu.
Üflemek istiyorum.
Gösterebiliriz şöyle anneciğim.
Doğum günü gibi.
Ne bileyim mi? Hı?
İyi ki doğdun.
Bunları aslında boyamak isterseler böyle hani boyanabilir.
Evet boyayabilir. Akrilik boyalar gibi.
Evet.
Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Başka bir etkinlikte görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.